Demek çarpışmadan beklenen elektrik olmadı Hasibe, öyle mi?
He vallahi olmadı kız. Bir kıvılcım neyin bile çakmadı ya. Ama benim aklıma çok iyi bir şey geldi. Bu öyle bir şey ki Hatice'yle Ömer'i şer ceryanına tutulmuş gibi dir dir titretecek. Cayır cayır yakacak bir şey. Gör bak.
Aman diyeyim Hasibe. Bu aşk meşk mevzuları hassas mevzular. Aha bu hamur gibi suyu birazcık fazla koydun mu kıvamını bozarsın. Cıvır.
Kız Birgül ne diyorsun sen ya? Ben şu konağa geldiğimden beri ilk defa sen böyle adam akıllı bir laf ettin ya. Vallahi maşallah sana ya. Alnından öpeceğim. Gel buraya. Oh vallahi. Aşk doktoru oldun kız sen. Ay ana. Maşallah maşallah. Akrep geldi.
Bana hemen bir portakal suyu sıkın bakayım, kahvaltıda içeceğim hadi. Hadi. Hadi.
Çekil lan şuradan. Aha! Buyur.
Ne bu?
Bildiğim kadarıyla halk arasında ona portakal deniyor canım. Ama şu an Birgül'le benim işimiz başımızdan aşkın olduğundan sana portakal suyu sıkamayacağız. O yüzden kendi suyunu kendin sıkacaksın. Anladın mı? Ha dur. Çekil hele. Aa bu da sıkıcı makinası. Sıkar sıkar içersin. Haydi.
Siz şimdi benim dediğimi yapmıyor musunuz?
Yapmıyoruz. Ne olacak? İnsan biraz kibar olur İlyas.
İlyas değil, İlyas Bey diyeceksiniz bundan sonra.
Buyur.
Ben bu evin beyi sayılırım. Siz de bu evde hizmetçisiniz. Ben ne dersem onu yapmak zorundasınız.
Bak ya.
Şimdi
Bir şey mi istiyorsun damat?
Evet efendim. Doktor Sevda'ya bol C vitamini tüketmesini söylemişti de ben de arkadaşlardan rica ettim. Yani Sevda'ya bir portakal suyu sıkar mısınız dedim ama yok. Sağ olsunlar sıkmadılar.
Ne?
Evet.
Birgül, Hasibe, benim bu kulaklarım doğru mu duyuyor? Ne demek bunlar böyle?
Yalan dünürüm. Vallahi da billahi da kuyruklu yalan. Birincisi hiç rica niyem etmedi. İkincisi o portakal suyunu kendi için istedi, Sevda için değil. Vallahi billahi.
Vallahi hanımım yani böyle kaba kaba konuştu. İnsan bir rica eder, bir lütfen der.
Allah Allah! Yani size bir şey buyururken aman efendim, rica ederim efendim, lütfen yapar mısınız efendim? Böyle mi diyeceğiz ayol? O portakal suyu sıkılacak. Benim damadım ne isterse o yapılacak. Duydunuz mu beni? He? Neredeyse tepemize çıkacaksınız ayol.
Çok teşekkür ederim efendim. Şöyle büyük bir bardak olsun. Lütfen.
Lütfen zıkkımın kokunu içsin lütfen. Ha lütfen.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.